Peki son olarak e, sosyal yardımlarla ilgili de bir grafiğimiz vardı. Gelir kriterleri yükseldi.
Evet, konuşalım.
Bunu da konuşalım, sonra sorulara geçelim.
Şimdi bu sosyal yardımlara da artış e, memurlar ve memur emeklilerine yapılan e, artışla eşit olarak yapılıyor. Yani yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş arttı. Tabii yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş artarken yeni asgari ücret devreye girdiği için bu gelir kriteri de yeni asgari ücrete göre belirleniyor.
Evet.
Gelir kriteri de artmış oldu. Gelir kriteri artınca eve giren gelir daha az e, ol, ol, olduğu andan itibaren bu sosyal yardımlardan yararlanma imkanı daha da artmış oluyor. Yani siz daha önce işte üç bin sekiz yüz lira gelirle bunu alabilirken şimdi beş bin altı yüz altmış yedi lira gelirle alabiliyorsunuz. Yani geçen yıl dört bin lira geliri olan bunu alamıyordu, şimdi alıyor gibi düşün. Dolayısıyla yararlananların sayısı artıyor. altmış beş yaş aylığında net asgari ücretin üçte biri eşinin ve kendisinin geliri toplanıyor, ikiye bölünüyor. Net asgari ücretin üçte birinden azsa, yani beş bin altı yüz altmış yedi liradan azsa hı hı.
Evet.
bunu almaya hak kazanıyor. Evde bakım parası net asgari ücretin üçte ikisinden az olacak eve giren gelir kişi başına bölündüğü zaman.
Evet.
Evde dört kişi var, işte yirmi bin lira giriyor, kişi başına beş bin lira düşüyor. on bir bin liradan düşük olduğu için orada evde bakım parası alınabiliyor. Engelli maaşta yine net asgari ücretin üçte biri eve giren gelir kişi başına bölünüyor. Kişi başına gelir beş bin altı yüz altmış yedi liraysa alınıyor. Yeni rakamlarda altmış beş yaş aylığı üç bin beş yüz dört lira, evde bakım parası yedi bin altı yüz sekiz lira, engelli maaşı da dört bin yüz doksan altı liraya çıkmış oldu.
dört bin yüz doksan altı.